Merhaba. Sütte bir kez daha kriz yaşanıyor. Özellikle çiğ süt üreticileri, yetiştiriciler e, sütünü satmakta bugünlerde zorlanıyor. Çünkü sanayiciler, alıcılar e, süt bırakmaya başladı. E, süt bırakmak ne demek? E, üreticiden e, sütün alınmaması demek. E, fiyat düşürülmeye çalışılıyor. İşte e, bölgesel olarak bakıldığında bir lira civarında bir daha düşük fiyata e, süt alınmak isteniyor. E, üretici zaten maliyetlerin çok yükseldiğini, buna karşılık çiğ süt referans fiyatının düşük olduğundan e, şikayet ederken, şimdi fiyatın daha da düşürülmesi demek üreticinin daha fazla zarar etmesi ve e, bunun sonucunda da bu işten çıkması, ineklerini kesmesi demek. Türkiye bunu geçmişte birçok defa yaşadı. Biz de defalarca paylaştık, uyardık, söyledik. Ama e, bu uyarılar çoğu zaman da dikkate alınmadı veya e, ithalata daha fazla destek olmak için e, ne yazık ki zamanında önlemler alınmadı. Şimdi bu seferki krizin bambaşka bir anlamı var. O da şu, e, süt üretiminin, yani çiftçinin ürettiği çiğ süt üretiminin belki de en düşük olduğu dönemde e, süt alınmıyor, süt krizi yaşanıyor. Tabii e, bir iki ay sonra üretimin çok olduğu e, aylarda bu kriz daha da derinleşecek, daha da büyüyecek. E, günlerdir bu konuda önlem alınmasını e, gerektiğini, önlemlerin bir an önce hayata geçirilmesi gerektiğini ifade ediyorduk. E, bakanlık nihayet bir adım attı ve e, çiğ süt e, alımı için e, şu anda çalışmalar yapılıyor. E, daha önce de benzer bir uygulama olmuştu ama önce bugünkü durumu biraz özetledikten sonra e, geçmişteki e, uygulamayı size anlatmak istiyorum. Tabii e, süt neden alınmıyor? Yani süt neden bırakılıyor? Sanayiciye sorduğumuzda e, depolarımız zaten dolu. E, stoğa çalışıyoruz. Çünkü e, talep yok. İşte turizm bu sene çok kötü geçtiği için e, süt ve süt ürünleri tüketiminde ciddi bir düşüş var. Aynı şekilde et ve et ürünlerinde de e, düşüş var. E, tabii bu da e, sanayici süt almadığı zaman e, üreticiyi de olumsuz etkiliyor. Tabii e, sanayicinin söylediği maliyetler çok arttı. Buna karşılık e, ürünleri satamıyoruz. Dolayısıyla e, biz de sıkıntıdayız, biz de e, zarar ediyoruz ve e, bunun için e, yeterince süt alımı yapılamıyor. Aslında iki bin on altı yılından bu yana e, Türkiye'de çiğ süt satışı bir sözleşmeyle yapılıyor. Yani sözleşme çerçevesinde süt alım satımı yapılıyor. Dolayısıyla bu sözleşmeler bir anlamda yok sayılarak, zaten üreticinin de çoğu bu sözleşmeleri okumadığı için hani böyle durup dururken tek taraflı ben süt almıyorum, sütü bırakıyorum demek aslında hukuki bir durum değil. Ama e, süt üretiminin doğası gereği biraz da üreticinin de e, yeterince yeterli e, düzeyde örgütlü olmaması nedeniyle alıcı ben süt almıyorum dediğinde çok fazla bir şey yapmıyor. Çünkü e, ben sütü kime satacağım? Yani e, satacak başka yer de yok. Dolayısıyla e, buna bir, bunu bir anlamda sineye çekip e, çok fazla da sesini çıkarmıyor. E, yoksa hukuki olarak aslında yapılan sözleşmeler gereği bu e, tür hani ben sütü almıyorum e, sözleşmeye aykırı olarak e, hareket edilmemesi lazım. E, şimdi iki bin on altıda benzer bir kriz yaşanmıştı. E, iki bin on altı yılında o zaman e, Tarım Bakanı e, Faruk Çelik, Sayın Çelik göreve geldiğinde et ve süt krizini bir anlamda kucağında bulmuştu ve yine e, sütle ilgili ciddi bir sıkıntı vardı. Tam iki yıl boyunca çiğ süt fiyatı e, bir lira on beş kuruştu o zamanki e, fiyat e, ve bu fiyat yetmiş seksen kuruşa kadar düşürülmüştü yine bu şekilde ve Mart, Nisan, Mayıs döneminde üretimin en çok olduğu dönemde süt fiyatının düşmesi üreticiler için ciddi bir sıkıntı yaratmıştı yine. Ve o dönemde Faruk Çelik bakanlık görevine geldikten sonra önce sanayicilerle bir araya geldi. Onlarla konuştu, anlaştı. E, dedi ki, yani bakanlık olarak denildi ki çiğ, çiğ sütü sanayiciler alsın, bunu süt tozuna çevirsinler. Biz de devlet olarak destek olalım. Hatta o zamanlar ton başına süt tozunda üç bin lira olan destek dört bin beş yüz liraya çıkarıldı ve sanayiciler işte çiğ sütü alıp süt tozuna çevirecek. Bunu ihraç ettiklerinde de devlet ton başına dört bin lira bir destekte bulunacak diye böyle bir anlaşmaya varıldı. Ancak bu anlaşma çok fazla yürümedi. Evet, sanayiciler süt aldılar, işte bunu süt tozuna çevirdiler ama E, piyasada çiğ sütün fiyatı artmadı. Yani e, üreticinin o beklediği fiyat artışı olmadı. Bunun üzerine e, Sayın Faruk Çelik sanayicilere de kızarak, tepki göstererek madem öyle devlet olarak biz alacağız bu sütü diyerek e, o dönem Et ve Süt Kurumu devreye sokuldu ve Et ve Süt Kurumu'nun bu e, arz fazlası sütü alması için çalışmalar başlatıldı. Tabii Et ve Süt Kurumu'nun süt tozu tesisi yok. İşte sütle ilgili daha önce e, bir işlem de yapmamış. Bu işi bilen e, orada uzman, e, deneyimli insanlar da olmadığı için e, bunu birlikler ve kooperatifler üzerinden e, yapmaya başladılar ve e, bölge bazında işte Konya, e, İzmir, Burdur, Balıkesir birçok bölgede e, birlikler, kooperatifler arz fazlası sütü aldılar. Bunu e, süt tozu üreten tesislerde süt tozuna çevirdiler ve o süt tozunu da Et ve Süt Kurumu'na sattılar. Yani böyle bir e, sistem kuruldu. Tabii bu e, hesap, bu çalışma yapılırken e, dikkat edilmeyen bir konu vardı. O da süt tozu üretilirken bir krema e, elde ediliyor. E, bu krema ne olacak? Kim alacak? Çünkü krema sadece e, tereyağı ve bisküvi sektöründe kullanılıyor. Bu pek hesaplanmamıştı. Öyle olunca bu sefer süt krizi krema krizine dönüştü. İşte Atatürk Orman Çiftliği alsın o değerlendirilsin denildi ama beş yüz ton civarında bir krema. E, Atatürk Orman Çiftliği'nin kapasitesi otuz ton e, civarında. E, o da yürümedi. Yani orada da ciddi bir e, sıkıntı oldu. Tabii e, bugün geldiğimiz noktada baktığımızda işte e, ilk kez Temmuz ayında, yani sıcakların bu kadar çok olduğu, e, her, her taraf kavruluyor. E, bitkiler etkileniyor, insanlar etkileniyor, tabii hayvanlar da etkileniyor ve e, süt üretiminin en düşük olduğu bir dönemde şimdi yeniden devlet e, süt krizini çözmek için piyasaya e, müdahale edecek ve e, Et ve Süt Kurumu, e, tabii öncelikle Tarım Bakanlığı Hayvancılık Genel Müdürlüğü e, bazı toplantılar yaptı ve e, Konya, Burdur, Aydın, Balıkesir gibi üretimin yoğun olduğu bölgelerde yapılan bu toplantılar sonucunda da e, Et ve Süt Kurumu e, Hayvancılık Genel Müdürlüğü'nün piyasadaki bu arz fazlası sütü alması için bir e, yol haritası belirlendi. E, sanırım pazartesiden itibaren de e, geçmişteki o deneyimden de yararlanarak muhtemelen yine birlikler ve kooperatifler üzerinden bu arz fazlası süt alınacak ve e, süt tozuna e, çevrilecek.
Tabii burada e, krizin bu noktaya gelmesinde e, uygulanan hayvancılık politikası kadar e, bir ekonomik program uygulanıyor. Onun da etkisi var. Yani e, evet, kemerler sıkılsın, tasarruf yapılsın, birçok e, sektörde, birçok alanda bu söyleniyor ama e, hayvancılıkta, tarımda bugün e, yaptığınız bir yanlışın faturası çok uzun yıllar e, ödenemiyor, karşılanamıyor. Çünkü e, işte hayvancılıkta süt krizi, üretici eğer para kazanamazsa, ineklerini keserse e, ne olacak? O zaman yeniden ithalat, yeniden hayvancılık e, sektöründeki bu sorun büyüyerek önümüze bir et krizi olarak çıkacak. Çünkü yine geçmişte bunu yaşadık. iki bin yedi iki bin sekiz yılında büyük bir kuraklık yaşanmıştı ve o dönemde e, yem fiyatları yüzde yüz artarken e, süt fiyatı, çiğ süt fiyatı yarı yarıya düşmüştü ve e, üretici zarar ettiği için ineklerini kesmeye götürdü, kestirdi. Tarım Bakanlığı'nın verisine göre o dönemde bir milyondan fazla inek kesildi. Tabii bu kadar çok hayvan kesilince e, doğurganlık da e, yok oldu. Yani o kesilen hayvanın doğuracağı dişi hayvan, e, işte erkek hayvan, yani e, et sektöründe değerlendirilecek hayvanları da almamış oluyorsunuz. E, ne oldu? Bu sefer e, Türkiye'nin hayvan varlığı azaldı. Hayvan varlığı azalınca et fiyatları yükselmeye başladı. Bakın o zamanlar e, iki bin dokuz yılında karkas etin kilosu on lira civarındaydı. on beş liraya çıkınca e, büyük bir e, hamleyle, büyük bir e, çalışmayla ithalata başlandı. Denildi ki ya bu kadar et fiyatları yükseldi, bu fiyatlar elli liraya çıkar, aman ha ne yapalım, ithalat yapalım. Ve Türkiye iki bin on yılından itibaren e, canlı hayvan ithalatına başladı. Yani besilik, kasaplık, hatta kurbanlık hayvan bile o dönemde ithal edildi. E, kırmızı et ithalatı yapıldı. Hem karkas hem löp et. Yani biz ne bulsak ithal etmeye başladık. Bir yandan da devlet sıfır faizli, düşük faizli krediler verdi ve o kredilerle de yatırım yapılacak, yeni işletmeler kurulacaktı. Tabii e, kredi alan sıfır faiz kredi, e, yani faizi sıfır olduğu için herkes bu paranın cazibesine kapılıp e, sektöre girmeye başladı ve e, parayı alan E, hayvancılık yapacak hayvan alması gerekiyor. İçeride hayvan yok. Hadi gidip dışarıdan damızlık hayvan ithalatı yapmaya başladı. Yani verilen kredi, verilen destekler de büyük oranda ithalata gitti. E, ahırlar yapıldı, işte işletmeler kuruldu, inşaat sektörüne gitti. Yani sonuçta e, çiğ süt fiyatının iki bin sekizde iki bin dokuzda yarı yarıya düşmesiyle e, Türkiye iki bin on yılından bugüne kadar tam on dört yıldır ithalat yapıyor. Hala bunun e, faturasını ödemeye devam ediyor. Hala düzeltemedi. Bugün daha büyük krizle karşı karşıyayız ve baktığımızda bugün Et ve Süt Kurumu işte ithalat yapıyor, et fiyatları artmasın diye. Ette de bir sıkıntı var. Yani et fiyatları da düşmeye başladı. Üretici orada da sıkıntı yaşıyor. Bunları söylerken tabii beni izleyen e, izleyicilerimiz lütfen şunu yanlış anlamasınlar. Yani ben et fiyatı düştü, süt fiyatı düştü derken bunu e, üreticideki fiyat için söylüyorum. Elbette e, markete gittiğinizde, kasaba gittiğinizde et fiyatı, süt fiyatı oralarda düşmedi. Oralarda e, artmaya devam ediyor ne yazık ki. Ama e, üreticideki fiyat düşünce üretici işi bırakıyor. Hayvanları kesip sektörden çekiliyor. Çekilince ne oluyor? Üretim azalıyor. Üretim azalınca e, fiyatlar artıyor. Fiyatlar artınca hadi ithalat yapalım. Türkiye bu ithalat tuzağına düşürüldü ve uzun yıllardır bu tuzağın içinde debelenip duruyor. Yani bundan bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Bakın e, Ekonomi, Hazine ve Maliye Bakanlığı bir ekonomik program uyguluyor. Ya buğdayın fiyatını düşük açıklarsanız, arpanın fiyatını düşük açıklarsanız, üretici bırakırsa bir yıl sonra ekim yapmazsa o ürün daha da pahalı olur ve siz enflasyonu düşüreceğim derken daha büyük bir faturayla karşı karşıya kalırsınız. Bu ette ve sütte daha da vahim bir durumda. Yani üretici ineğini kesti, sektörden çıktı. Onu tekrar sektöre kazandırmak artık mümkün değil. Hayvancılık o kadar zor bir iş ki birisi bırakınca tekrar e, döndürmeniz çok zor. Dolayısıyla elbette ki bir ekonomik program uygulansın, uygulanıyor ama bunun faturasını üreticiye kesip daha sonraki dönemde bütün topluma ödetmenin de e, bir anlamı yok. Yine Tarım Bakanlığı'nın bu krize önceden hazırlanması lazım. En kötü senaryoya göre bir e, planının olması lazım. E şimdi konuşuyoruz işte e, hayvancılığın beş yıllık yol haritası e, açıklandı. Destekler henüz ortada yok. E, bir yandan işte bu süt krizi var. Peki sizin beş yıllık yol haritanız bu krize bir çözüm öneriyor mu? Hayır, şu anda yok. Yani üretim planlaması yapılacak ama üretimde şu anda arz fazlası var. İşte sıkıntı yaşanıyor. Yani bunların hepsinin hesaplanması lazım. Sadece Tarım Bakanlığı da değil. Bakın Ticaret Bakanlığı e, süt tozu ihracatını yasakladı. Sonra o yasağı kaldırmayı unuttu. Daha bir hafta on gün önce bu yasak kaldırıldı ama iş işten geçti. Yani bir adım atıldığı zaman bunun mutlaka her yönüyle hesaplanması gerekiyor. Bir ihracata yasak getiriyorsanız bunun sonrasında mutlaka e, düşünmeniz gerekiyor. Dolayısıyla e, yaşanan bu kriz şimdi e, Tarım Bakanlığı dediğim gibi Et ve Süt Kurumu e, arz fazlası sütü alacak. Peki bu sorunumuzu çözecek mi? Hayır, geçici olarak belki bir rahatlanma olur ama e, sıkıntı devam edecek. Yani e, ette de sütte de bu e, talep artışı birdenbire olmayacak. İnsanların geliri artmadığı sürece e, bu ürünlerin tüketimi e, birdenbire artmayacak. Yani bu sorun devam edecek. Dolayısıyla e, daha kalıcı çözümler bulmamız gerekiyor. Üreticiyi üretimde tutacak e, mutlaka desteklerin olması gerekiyor. Bakın e, çiğ süt fiyatı e, Türkiye'de Ulusal Süt Konseyi tarafından e, belirlenirken iki bin on sekiz yılında bir yönetmelik değişikliğiyle denildi ki hayır, çiğ süt fiyatını Gıda Komitesi belirleyecek. Gıda Komitesi'nde kim var? E, Hazine ve Maliye Bakanı, işte e, Tarım Bakanı, Ticaret Bakanı, e, Cumhurbaşkanlığı e, Strateji e, Planlama Biriminden, e, yani bürokratlardan ve bakanlardan oluşan bir yapı var. Daha çok da bakanların olduğu bir yapı. E şimdi e, süt fiyatı, referans fiyatı orada belirleniyor. Aman enflasyon artmasın diye üreticinin maliyetleri çoğu zaman dikkate alınmıyor. E, bazen bu maliyetlerle üreticinin maliyeti arasında büyük farklar oluşuyor. Yani en son işte e, TÜSEDA, Tüm Süt Et e, Üreticileri Derneği'nin yaptığı Haziran ayı maliyet hesabı var. E, bir litre çiğ, çiğ sütün maliyeti on yedi liranın üzerinde. İstenen fiyat yirmi lira altmış kuruş. Ama şu anda bir Mayıs'tan beri geçerli olan çiğ süt e, referans fiyatı e, on dört lira altmış beş kuruş. Arada altı lira fark var. Ya böyle bir e, fark olduğu zaman, üretici bundan zarar ettiği zaman, ineklerini kestiği zaman kimse onu suçlayabilir mi? Hayır, üretici ben para kazanamıyorum diyor. Zarar ediyor ve bu işten çekiliyor. Diyor ki ben paramı bankaya yatırsam Çok daha fazla para kazanırım. Bu kadar da uğraşmam üstelik. Şimdi böyle bir noktaya gelmişsek hani e, süt krizini çözmek için daha e, ileri adımlar atmak lazım. E orada mesela devletin verdiği, e, çiğ sütte verdiği destek var. Bu desteğin arttırılması ve zamanında ödenmesi gerekiyor. Şimdi e, fazla süt toplandı ve bu süt e, süt tozuna çevrildi. Süt tozunu satabilecek miyiz? Bizim maliyetimiz dünya e, fiyatlarının neredeyse iki katı. Dolayısıyla o süt tozunun satılması da e, çok zor görünüyor. Yine ciddi bir sorun. Yani zamanında e, çözüm üretmediğiniz zaman, çözüm bulamadığınız zaman bunun faturası her geçen gün daha fazla kabarıyor ve toplumun tümü bu faturayı ödemek zorunda kalıyor. Özetlersem çiğ sütte bir kriz var. Ee, üretici sütünü e, satmakta zorlanıyor. Sanayici ve alıcı e, fiyatı düşürmeye çalışıyor. E, üretici de buna e, hem tepki gösteriyor hem de ben bu şekilde sürdüremem deyip ineklerini kesmek için adeta e, gün sayıyor. Devlet şimdi buna müdahil olarak e, arz fazlası sütü alıp e, şimdilik bir pansuman tedbiri olarak bunu çözmeye çalışıyor. Ama bunu kalıcı çözüm bulamadığımız sürece Türkiye'de hayvancılığı destekleyip üreticinin para kazanacağı bir sistem kuramazsak önümüzdeki dönemde daha birçok kriz yaşarız. Dolayısıyla Türkiye'nin hayvancılığını, hayvancılık politikasını masaya yatırıp bütün yönleriyle ele alması lazım. Yani burada üretici, sanayici, tüketici, bakın tüketici boyutunu konuşmadık. Tüketici de çok sıkıntı yaşıyor. Yani neden e, tüketim azalıyor? Neden arz fazlası oluşuyor? E çünkü insanlar e, geliri düştü, e, alım gücü yok. Et alamıyor, süt alamıyor. Dolayısıyla burada ciddi bir e, tüketici açısından da ciddi bir sıkıntı var. Üretici satamadığı için, e, para kazanamadığı için şikayetçi, tüketici de alamadığı için, tüketemediği için şikayetçi. E burada e, yerel yönetimlerinde mutlaka devreye girip ki e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İzmir, Ankara farklı e, bölgelerde, farklı illerde e, sütün tüketimini arttırmak için ciddi çalışmalar da var. Bunun yaygınlaştırılması lazım. Ama öncelikle merkezi hükümetin mutlaka e, süt e, üreticisini desteklemesi ve e, bu tür durumlarda, bu tür krizlerde hem üreticiyi hem tüketiciyi destekleyecek bir yapıyı bir an önce kurması gerekiyor.